Bayram yapar çocuklar 23 Nisan günü. Büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü. Yaşasın 23 Nisan!
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın 100. yılı kutlu olsun.
Bu gelen bizim bayram, yükseldi bak günümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkür bu bayramı verene. 23 Nisan Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
23 Nisan geldi yine büyük bayram, insanlara neşe katan atamızdan armağan 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Bugün Atatürk'ten bir armağan,
yoksa tutsak olurduk biz inan. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Hep
Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Türkler yüzyıllardan beri bağımsız yaşamış ve bağımsızlığı yaşam gereği saymış bir kavmin yiğit çocuklarıdır. Yaşasın 23 Nisan.
Bütün dünyadan 23 Nisan'ı kutlamaya geliyor çocuklar. 23 Nisan'ı hep beraber kutlayalım. Yaşasın Çocuk Bayramı. Yaşasın 23 Nisan.
23 Nisan'ınız kutlu olsun.
Sağ ol.
Egemenliğin kayıtsız şartsız milletin olduğu bugün atamın bana en büyük armağanıdır. Bugün büyük bayram. Yaşasın 23 Nisan.
Bugün sen de bayrağın daha şanlı davran. Bugün büyük bayramı, bugün 23 Nisan hepimize kutlu olsun.
Bugün bizim bayramımız. Yaşasın 23 Nisan.
Yaşasın 23 Nisan.
23 Nisan ne mutlu Türk'üm diyene diyebilmektir.
Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Polis her 23 Nisan'da atam gelir. Aramızda oturur. Yanımızda sağımızda solumuzda Atatürk polis olmuş. Bakın vatan yolunda ölüm şeref sayarak gece gündüz de duramadan görevi yapıyor.
Evet, gelin çocuklar. 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Yaşasın çocuk olmak.
Ey gündüzlü çocuklar! Çalışın, övünün ve kendinize güvenin. Hayatta durak yoktur, daima ileri. Coşkun bir rüzgar gibi ufukları aşın. 23 Nisan kutlu olsun.
Verin çocuklar. Atatürk'ümüzün bize ve dünya çocuklarına armağan ettiği Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Biz çocuğuz, biz çiçeğiz, biz geleceğiz. Bu bayram bizim bayram, yaşasın 23 Nisan.
Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Bir barış bırakın biz çocuklara, ulaşsın şarkımız güneşe aya. Bir umut bırakın biz çocuklara, yazalım üstüne sevgili dünya. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar.
Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar.
Bir vatan bırakın biz çocuklara, ıslanmış olmasın gözyaşlarıyla. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar.
Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar.
Çocukların hükmettiği dünya sadece oyuncak dünyası olur. Hepinizin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar.
23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun.
Gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Oynaya.
Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. 23 Nisan kutlu olsun.
Bugün bizim bayramımız. Yaşasın 23 Nisan, hepimiz kutlu olsun.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı bize armağan eden Mustafa Kemal Atatürk'e çok teşekkür ediyorum. Umarım bundan sonraki bayramlarımızı okullarımızda coşkuyla kutlarız. Herkesin 23 Nisan'ını kutluyorum. Bay bay.